Bütçeye uygun kiralık ev bulabilmek mesele biliyorsunuz ki. Hele hele yeni evliyseniz işler daha da zor. Tam da bu konuda çiftlere nefes aldıracak bir düzenleme daha geldi. Aile yılı kapsamında ev kiralarken artık emlak hizmet bedeli yani emlakçı komisyonu alınmayacak.
İyi olmuş.
Daha iyi olur.
Çok iyi bir şey. Güzel bir şey.
Evi emlakçısı, kirası komisyonu derken bütçeye uygun ev bulmak günler hatta aylar alıyor. Yeni evli çiftlerin belini bir de emlak hizmet bedeli büküyor.
Bir evin kirası 30-40 bin lira olsun. 30-40 bin lira biz bir kira artı KDV hizmet bedeli alıyoruz.
Aile yılı kapsamında atılan yeni bir adımla çiftlerin üzerinden komisyon yükü kaldırılıyor. Tüm Emlak Danışmanları Birliği emlakçı ücretini aradan çıkartıyor.
Gençler zaten çok büyük bir yük altında. Bence çok güzel bir uygulama olur. En azından o masraflardan kurtulmuş olurlar.
2025 yılı Cumhurbaşkanlığı tarafından aile yılı olarak ilan edilmişti ve bu düzenleme kapsamında da genç çiftlerin ev kiralama dönemlerinde önemli bir destek geliyor.
2025 yılı aile yılı olarak kabul edildi.
Aile yılı olduğu için bu yılda böyle bir destek sunalım dedik.
Gençlerin geleceği açısından bence hani yeni bir hayat kurmaları için.
Yeni evli çiftlerimizin çok masrafları oluyor. Bizler de nacizane bir düğün hediyesi olarak gayrimenkul danışmanları olaraktan bir hizmet bedellerini almayacağız.
Biraz olsun daha rahatlarlar. Çünkü emlakçıya gidiyorsun, komisyon veriyorsun, kira parasını veriyorsun. Yani 2-3 katına katlanıyor.
Emlak danışmanlarımızla beraber yeni evlenecek kişilerin eğer Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan onayı alıp maddi destek aldığı zaman bize barkod getirdikleri zaman biz de hizmet bedelini kendilerinden almayacağız.
Bakanlıktan aldıkları barkodu ibraz eden yeni evli çiftler kiralık evlerde emlak hizmet bedeli ödemeyecek.
Gençlerimize destek vereceğiz.
Komisyon bedelini başka bir yerde harcayabilirler.
Türkiye genelinde yaklaşık 142 bin emlak danışmanı bu projeye gönüllü olarak katılıyor. Bu sayede evlenecek genç çiftlerin de yükü oldukça hafifliyor.
Türkiye genelinde bir projemiz. 142 bin emlak danışmanımızla biz bu projeyi inşallah daha da yaygınlaştıracağız ve her ilimizde de bu emlak danışmanları yeni evlenecek çiftlere hizmet bedeli almayacaklar.
O parayla bir bulaşık makinesi, bir beyaz eşya, evlerinde ne eksik varsa mobilyası onu kullanabilirler.
En azından bir tık rahatlarlar herhalde.
Bir evin kirası 30-40 bin lira olsun. 30-40 bin lira biz bir kira artı KDV hizmet bedeli alıyoruz. Onu almayacağız. 30-40 bin liraları ceplerinde kalacak.